Merhaba arkadaşlar. Bugün e, altı Haziran Pazartesi. Biz yine bağ bahçe işlerindeyiz. Bugün arkadaşlar sizlere tozlanmadan söz edeceğim arkadaşlar. Geçen öğretmen çiftçi kardeşimiz bir e, video yayınlamıştı. E, yıllık sürgün üzerinde e, dişi çiçek sayımı yapmıştı. Ben de aynı işlemi yaptım daha önce. E, beni takip edenler kanalımdan kanalımdan ya da e, grubumdan bilirler arkadaşlar. Burada e, şu bu, bu ağaç üzerinde budama, budama yapmıştım ben. Budama yapmıştım. Çok güzel e, yıllık sürgünler aldım. E, yıllık sürgünler üzerinde çiçek de aldım geçen yıl. E, e, bir tane e, yıllık sürgün üzerinde on yedi tane çiçek saydım arkadaşlar. E, altı tanesi tozlandı. Düşündüm, taşındım arkadaşlar. Bunun e, şeyin sebebi azot karbon dengesizliğinin buna sebep olduğunu düşündüm. Çünkü şurada, şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ağacın burada bir kolu daha vardı. Hatta bir tane de burada vardı. Burada azot karbon dengesini bozuyordu arkadaşlar. Bunların bir önemi yok zaten, ocağın içine gidiyor. Bunları alacağım. Bunlarla bir işim yok. Ee, burada bir tane kolu vardı. Burada da bir tane kolu vardı. Ee, yani tozlanmaya azot karbon dengesizliğinin, yani dişi çiçeklerin e, azot karbon dengesizliğinden dolayı e, tozlanmayı kabul etmediğini düşündüm ben. E, bu sene e, e, çiçeklenme döneminde e, hasattan sonra geldim. Buradan e, bu iki tane yan sürgünü çıkarttım. Ortamı gördüğünüz gibi ocağımın içini açtım. Ortamı azotun aleyhine çevirdim arkadaşlar. E, o on yedi tane on yedi tane çiçek saydığım sürgünü göstereceğim arkadaşlar şimdi size. Bu arkadaşlar geçen yılın geçen yılın yıllık sürgünü arkadaşlar. on yedi tane çiçek vardı bunun üzerinde. on yedi tane çiçeğin sadece altı tanesi tozlanmıştı. Bu sene geldim. Ben dipten ortamı azotun aleyhine çevirdim. Şuradan da gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane uç kırması yaptım. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu Giresun yağlısı. Sert gelen bir çeşitte. Şöyle gör, şöyle görüyorsunuz. Gör, gördü, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Alt, alt, aşağı, aşağıdan yukarı meyve, meyve arkadaşlar. Tozlanmayı kabul etti. Tozlanmayı kabul etmem, etmemesine şurada bir tane daha iki yıllık sürgünü var. Bu sürgün de, bu sürgün de böyleydi arkadaşlar. Bu sürgün de geçen, geçen yıl bol çiçek vardı ama meyve vermemişti. Aynı şekilde bu da ayrı bir yıl, bu iki yıllık bir sürgün. Geçen yıl bir yıllık sürgündü.
Bayağı bir çiçekler vardı üzerinde. Tozlanma kabul etmemişti. Bu yıl ortamı azotun aleyhine çevirince toz, tozlanma, tozlanmayı kabul etti arkadaşlar. E, bu şekilde bu şekilde sadece sadece budama yetmiyor arkadaşlar. Sadece budama yetmiyor. Ortamı azotun aleyhine çevirmemiz gerekiyor. E, sonuçta bunlar, bu da bir canlı. Bakamayacağı, yani bakamayacağı, besleyemeyeceği e, meyveyi de e, to, meyvede de tozlanma kabul etmiyor. Tozlanma da Mehmet Ali Bey'in e, kulakları çınlasın. Tozlanma apayrı bir olay. Onu bir dahaki seferki videolarımda, budama mevsimindeki videolarımda sizlere bu tozlanma konusunda da bol bol söz edeceğim. Budamanın A B C'si adlı videomu çekmeye hazırlanıyorum zaten e, e, hasattan sonra. E, notlarımı aldım. Bu tozlanmayı da, tozlanma hakkında da geniş bilgi olacak. Çok detaylı bilgiler olacak. Çok güzel bilgiler olacak. Takipte kalın. Kanalımı takip edin. Grubumu takip edin. E, videolarımı beğenerek kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepiniz hoşça kalın. Hepinize hayırlı hasatlar.
Buraya bak.